Uzlaşma müessesesi, inceleme sonucunda ortaya çıkan vergi ve cezalarda, devlet ile mükellefin orta yolu bulma yöntemidir. Mükellef, raporda eleştirilen hususları kabul etmekte ve dava yoluna gitmeyerek devlet alacağının en kısa zamanda hazineye intikal ettirilmesini sağlamakta, bunun karşılığında da devlet alacağının bir kısmından vazgeçmektedir. Uzlaşma, tarhiyat öncesi ve tarhiyat sonrası olmak üzere iki çeşittir. Tarhiyat öncesi uzlaşma, vergi inceleme raporu düzenlenen daire başkanlığı bünyesinde faaliyet gösteren komisyon tarafından gerçekleştirilir. Vergi müfettişinin yazdığı rapor, rapor değerlendirme komisyonundan geçip son şeklini aldıktan sonra, ilgili daire başkanlığı mükellefle irtibat kurarak uzlaşma için tarih belirler. Mükellefler tarhiyat öncesi uzlaşma hakkından faydalanmak istediklerini inceleme tutanağında ifade edebilecekleri gibi, rapor, vergi dairesine sevk edilmeden önce ilgili daire başkanlığına verecekleri bir dilekçe ile de talepte bulunabilirler. Belirlenen tarihte ve adreste, biri komisyon başkanı, üç vergi müfettişinden müteşekkil komisyon ile mükellef veya kurum temsilcisi, bir araya gelerek uzlaşma toplantısını gerçekleştirir. Son dönemdeki uygulamalara göre komisyonlar vergi aslını aynen korurken vergi ziyaı cezasında yüzde yetmiş beş seksenlik bir indirim yapmaktadırlar. Diğer taraftan daha önce uzlaşmanın kapsamı dışında olan usulsüzlük ve özel usulsüzlük cezaları yedi bin üç yüz otuz sekiz sayılı kanuna yapılan düzenleme ile uzlaşma kapsamına alınmıştır. Vergi Usul Kanunu'nun üç yüz elli dokuzuncu maddesine göre vergi suçu raporu düzenlenen mükelleflerin uzlaşma hakları olmadığını belirtmeden geçmeyelim. Tarhiyat öncesi uzlaşma talep etmeyen mükellefler, tarhiyat sonrası uzlaşma talep edebilirler. Ancak hem tarhiyat öncesi hem tarhiyat sonrası uzlaşma talep edilemez. Yine tarhiyat öncesi uzlaşma talep edip, toplantıya katılıp uzlaşamayan ya da toplantıya katılmayan mükellefler de, uzlaşma haklarını kullanmış sayılacaklarından, ayrıca tarhiyat sonrası uzlaşma talep edemezler. Tarhiyat öncesi uzlaşma talep edilmediğinde düzenlenen raporlar vergi dairesine sevk edilir. Vergi dairesi kendisine intikal eden vergi inceleme raporlarına istinaden, vergi ve ceza ihbarnamelerini düzenleyerek mükellefe gönderir. Tarhiyat sonrası uzlaşma hakkından yararlanmak isteyen mükelleflerin ihbarnameleri tebellüğ ettiği tarihten itibaren otuz gün içinde bir dilekçe ile ilgili vergi dairesine başvurmaları gerekmektedir. otuz günlük süre geçtikten sonra uzlaşma talebinde bulunulması mümkün olmayacaktır. Uzlaşma hakkının kısmi olarak kullanılabilmesi de mümkündür. Şöyle ki, düzenlenen vergi inceleme raporunda birden çok eleştiri konusu varsa ve bazı konular kabul edilirken, bazı konularda dava yoluna gitmek daha mantıklı görünüyorsa, kısmi uzlaşma talep edilebilir. Kısmi uzlaşma, uzlaşılmayan konular için dava açma hakkını ortadan kaldırmaz. Uzlaşma görüşmesinde, mükellefin kendisini iyi ifade etmesi, vergi inceleme raporunda yer alan hususlara ilişkin savunmasını, delillerini ve teklifini açık ve net bir şekilde sunması çok önemlidir.
Bu nedenle, uzlaşma görüşmesi için önceden bir konuşma metni hazırlamak, mükellefin uzlaşma sürecini kolaylaştırabilir. Konuşma metni hazırlarken, aşağıdaki noktalara dikkat edilmesi önerilir. Konuşma metni, mükellefin uzlaşma talep ettiği hususları, vergi inceleme raporunda yer alan hususlara göre sıralı bir şekilde içermelidir. Her bir husus için, mükellefin savunmasını, delillerini ve teklifini belirtmesi gerekir. Konuşma metni, mükellefin uzlaşma talep ettiği hususlara ilişkin kanuni dayanaklarını, yargı kararlarını, özelgeleri, sirkülerleri, teamülleri ve benzeri kaynakları referans göstererek açıklaması gerekir. Konuşma metni, mükellefin uzlaşma talep ettiği hususlarda, vergi idaresinin görüşüne saygı duyduğunu, ancak farklı bir yorum ve değerlendirme yaptığını belirtmesi gerekir. Mükellef, vergi idaresini suçlamamalı, eleştirmemeli, hakaret etmemeli, tehdit etmemeli veya küçümsememelidir. Mükellef, uzlaşma komisyonu ile yapıcı bir diyalog kurmaya çalışmalıdır. Konuşma metni, mükellefin uzlaşma talep ettiği hususlarda, vergi idaresine makul ve mantıklı bir teklif sunması gerekir. Mükellef, vergi idaresinin kabul edemeyeceği veya reddedeceği bir teklif sunmamalıdır. Mükellef, vergi idaresi ile orta bir noktada buluşmaya çalışmalıdır.